Serhat hocam şu an ne yapıyoruz?
Şu an döner hazırlıyoruz kardeşim. Erzurum cağ döneri.
Cağ kebabı.
Cağ kebabı. Bu kebap yatık kebap. Yani kesimi de yatık olacak. Hızdan oldu bu.
Yatık derken abi?
Yani bir dikey kebap var, bir yatık kebap var. Bu kesimde yatık olarak kesecek kebap. Bunun içerisinde şu anda kaburgası, kolu, budu, göğsü, işte ne bileyim sırtı, her şeyi var burada.
Hı hı.
O yüzden ticari bağlamda bakmamız için bu daha kıymetli, daha değerli, daha lezzetli olacak. İnşallah afiyetle yiyeceğiz.
Serhat hocam ne yapıyoruz şimdi burada?
Şu an döner tezgahının yerini hazırlıyoruz kardeşim.
Evet, bize biraz bilgi verebilir misin?
Yani şu an bunu niye uğraşıyoruz? Yatık döner yapacağız. Yatık döner olduğu için kesen kişi, yani ben düz zeminde hep eğilerek çalışmak zorunda kalacağım için şu an bir kademe oluşturuyoruz.
Hı hı.
Bu kademe bize işte aynen şu şekilde duracağız burada. Dönerimizi şöyle şurada keseceğiz, rahatlık verecek. Yani çok yere eğilmiş olmayacağız.
Evet.
Biraz kendi rahatlığımız için biraz da hani bu tarz yerlere geldiğimiz zaman uğraşmayı seviyoruz.
Evet.
Bu tarz yerlerde böyle gelecek Ümit abim, onunla bir şeyler yapacağız. Tadı daha çok çıkıyor.
Evet.
Şartlar ne kadar zorlaşırsa bizim için o kadar mutluluk oluyor. <laughs> Biraz bu konuda biz değişik bir insanız.
Evet.
Ya da böyle olması gerektiği zaman daha çok zevk alacağımızı düşünüyoruz. Öyle yani.
Elinize sağlık hocam.
Teşekkür ederim kardeşim.
Şimdi zaten.
Biraz daha aç istersen reis.
Sonunda.
Biraz daha geriden tut da. Ucu alev alır bak. Hava alma yeri var ya, oradan alev alır. Reis dik tut dik. Hava şeye geliyor. İçine gaz gelmiyor. Heh, az geri çek.
Evet, yakmıyor yaş ağaçlar. Evet, aynı közden bir tane getirir misin? Şöyle büyük köz. Bu tarafa, bu tarafa. Hayat nereye? Hayatı, şu şeyi alsana oradan. Büyük közü.
Nereye alayım? Komple mi alayım?
Buradan çubuklar bu tarafa koy, şuraya. Bak bak hadi. Tamam olur. Bırak bana. Kırmızı yakmadı abi.
Islak ıslak.
Islak olsun, ben yanmadım.
Az üflüyor Mustafa abi o.
Bir şey olmuş ona ya. Ya tıkandı ağzı.
Normalde deli gibi üflemesi lazım.
Ne biçim üflüyor ya? Yaptık ya kaç iki akşam Mustafa'yı bununla yapıyorum.
Biliyorum. İçi boş desem içinde de var bak.
Ya içinde de var. Acaba şey oldu. O şimdiye kadar alması lazım fırını diye ya.
Te buraya kadar veriyor normalde.
He.
İyi bir şey ya bu. Değil mi?
Bunları da abi nasıl yapacağım?
Sadece üflemek için mi bu? Evet. Ha, ucundaki aparat değil mi sadece üflemek?
Akşam da oluyor böyle.
Bir de büyük büyük matkapla denesem bunu demek ki. Büyük şarjıyla değil mi?
Vazgeçilmezsin. Seni aradım, seni yaşadım.
Seni
Sen benim için.
Telefon çalıyor. Telefonu var mı? Bayram abi.
aşığım sana
Doyamıyorum. Ne de güzelsin.
ne de güzelsin, bakamıyorum seni sevmeye
Serhat abi, manzarayı bir açalım.
Bir dakika şunu da alayım da doğal çıksın.
kıyamıyorum. Bu ne bir aşk anlamıyorum.
Benim cebimde abi.
Daha çekmiyor mu? Yanaşmıyor mu? Açayım mı arkaya doğru?
Benim telefonum çalıyor oğlum orada odada.
Mustafa abi.
Geçer çalsın abi sana.
Mustafa abi çık oradan.
Can söyle.
Evet.
Nerede?
Hayat ya.
Balık var, balık var.
Hayatı soğanla müthiş abi gel.
Olmaz mı? Bak, bak,
Bak abi.
Nerede lavaş?
bak, bak, bak.
Lavaş yoktu.
Bak abi. 10 numara. Ama yeri de 10 numara yapmış. Ha.
Abi böyle olmasa şey yapamazdık ya.
Yani arkadaş.
Afiyet olsun abi ama şey çok ekmek yemeyin bak, dünya kadar döner var ha.
Ekmek
Ekmek yok ki birader.
Ekmek yok zaten.
Ha ekmek iyi ki yok ha, boş ver tamam. Hiç ekmek yemeyin abi.
Ben alabalığı mı daha güzel yapabiliyorum bunu mu?
Fark etmiyor.
Onu yapamadım.
Masa buraya bakabilir. Ellerini sallayabilir. Afiyet olsun.
İyi tamam.
Videoda mısın?
Yani müsaitsen o Maraş'ta kaldığımız kampa geldik de.
Kişi geldi.
Tamam.
Kaç kişi?
Tamam.
Eğer başka botlar yoksa.
İki bot gittiler.
İnsanlık,
Bot mu gitti?
Tabii diğer bot da geliyor şimdi.
İnsanlık görsün yazın dedim. Müsait vardı ya. Keşke bana da.
Ne var?
Okuyorum ben, okuyorum ha.
Ya bak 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 bak. Bak. Hayatı bak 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 bak. Çatlıyor.
Yakup.
Gel gel bak bak. Çatlara bak.
Ne?
Ne yaptın sen? Üzerini mi değiştirdin? Üzerini mi? Ya şuraya gelsene. İki türkü söyle de dinleyeksene. Ali Baba.
Adem abi sen orayı bırakma.
Vallahi başlamak için sizi bekleyecektim ama bekleyene kadar çok geç olacak.
Adem hemen sinemacı vurmuş yerine geçmiş.
Toparlandı en azından.
Ben de Adem'in yanına geçerim.
Böyle yemek daha güzel.
Adem her seferinde nerede o diğer arkadaş? Gel gel.
Ali.
Reisin sol tarafı senin ha.
Ali Baba yanıma gel.
Geldim kardeşim. Abi olur mu öyle şey lütfen?
Almam.
Abi lütfen.
Vallahi almam.
Ben de bunları almam. Yemin ederim.
Yakup, Yakup yemin etti.
Ben de almam. Ben De yemin ederim, lütfen.
Yakup.
Allah'ını seversen. Olur mu öyle şey ya?
He ya.
Vallahi billahi almam yemin ederim.
Ben de almam.
Yakup.
Abi ayıp ediyorsun.
Yakup.
Yakup sen ortamı bilmiyorsun.
Bunun önemi var mı? Senin sol tarafın kimdi?